Merhabalar.
Sizi Mecidiyeköy Meydanı'nda gördük efendim.
Tabii beni her yerde görebilirsin. Mecidiyeköy Meydan'da, Nişantaş'ta, Kurtuluş'ta, Şişli'de, İstanbul'un her yerinde varım. Çok seviyorum İstanbul'u. İstanbul'u çok seviyoruz. İstanbul, İstanbul olalı görmedi böyle bir sevgi, güzellik, yeşillik.
Sizi çok keyifli gördük Engin abi.
Her şey çok güzel. Keyifliyim Allah'a çok şükür. Hava da güzel, ben de güzelim. Ayaklarım tutuyor. Sağlığım yerinde. Her şey süper. Hayata devam ediyoruz. Gayet güzel. Herkese bol sevgi, şefkat, merhamet diliyorum. Kalplerini her zaman için sevgiye açsınlar. Birlik bilinciyle hayatlara devam etsinler. Hayatta en önemli olan şey kendileridir ve birliktir. Başka hiçbir şey söylemiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Ülkem çok güzel. İnsanlarım çok güzel.
Soralım efendim hemen. Neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor hayatınız?
Vallahi şu anda hiçbir şey yapmıyorum. Şu anda emekliliği yaşıyorum. Aile hayatı. İşte köye bir ev yaptık. Onunla ilgileniyorum. İnşallah o da bitecek. Temiz hava bol gıda.
Köyünüz Sivas'taydı diye biliyoruz değil mi?
Sivas'ta, Sivas'ta. Temiz hava bol gıda. Dağlar, keyifli, yemyeşil her yer. Sakin bir ortam. Herkese tavsiye ediyorum. Yani İstanbul'da da kalabalıkta olabilirsin ama sıkıldığın zaman da sakin bir yerde, köyde yaşayabilirsin her zaman.
Orada yani ne var tam olarak? Her şeyi hayvancılık mı uğraşıyorsunuz yoksa
Yo, hiçbir şey, yok, hiçbir şeyle uğraşmıyorum.
emekliğinizi mi yaşıyorsunuz?
Sadece yatıyorum, kalkıyorum, bol bol yürüyorum, akrabalarımla beraber oluyorum. Keyifli yer.
Doğanın içinde, doğa için.
Tabii tabii, doğa içinde. Yeni köy, keyifli bir yer. Herkese köy hayatını tavsiye ederim. Hatta biraz daha öğrenebilirsem kendi domatesimi, kendi şeyimi, her şeyimi kendim dikeceğim. Çok keyifli bir şey, hem doğal.
Nasıl aldınız efendim böyle bir karar? Neden aldınız veyahut da diye?
Ya benim zaten çocukluktan beri gider gelirdim dedeme. Köye karşı aşırı bir ilgim, alakam var. Böyle bir şey oldu, değerlendirdim. Keyifli oldu. Yeni bir yerleşim yeri, hemen köyün yanında. İnşallah iyi olacak her şey.
Köyde sizi en çok mutlu eden neyi efendim?
Köyde sakinlik, huzur.
Huzur.
Doğayla tek başıma kalmak. Direkt temas diyeyim.
Efendim, geçmişten günümüze bir yolculuk yaşadınız. Yani Türkiye'nin en popüler insanlarından biriydiniz.
Evet.
Filmlerde oynadınız. Yeşilçam'da Yeşilçam yıldızlarıyla Banu Alkan, Hülya Avşar, atıyorum ismini unuttum.
Evet, evet. Hepsi onların bir dersti, öğretiydi.
Ete kemiğe büründüm, Engin diye göründüm ve bunları yaptım. Hiçbir zaman pişmanlık değil. Bunlardan çok şey güzel şey öğrendim. Güzel zaman diliminde yaşadım. Her şey güzeldi ama şu anda bambaşka bir hayatım var.
Oraya vereceğim. Peki yani bunu bilerek mi seçtiniz? Yani sizin yerinizde başkası olsa bu şöhretini, ününü, kaç filmde oynadınız, kaç tane defileye çıktınız?
Evet, bunlar çok güzel.
Milli manken korumak için her şeyi yapardı ama siz biraz fren mi yaptınız? Neden?
Yo, yeter, durmam gerekti.
İstemediniz mi? Sıkıldınız mı?
Yani öyle, ben şu anda hala oyunculuk yapabilirim. Yani ben teklifleri açığım. Güzel projeler gelirse gayet güzel bir şekilde oynayabilirim. Hem filmlerde hem dizilerde.
Evet. Son günlerde bir tartışma oldu efendim. Tolga Savacı, Allah rahmet eylesin.
Tabii buyurun. Allah rahmet eylesin.
Tanır mıydınız bilmiyorum ama.
Çok iyi tanırdım. Tolga'yı ben çok severim. Hatta oda arkadaşlığı da yaptık seyahatlerde. İhracatçılar Birliği'ne gittiğimiz zaman Japonya'da, Hong Kong'da çok güzel zaman dilimleri yaşadık. Çok iyi bir çocuktu. Çok erken, çok erken gitti.
Evet.
Allah yolunu açık etsin.
Konuyu oraya getireceğim.
Allah rahmet eylesin.
O da bir vefasızlık sonucu. Yani bana rol vermiyorlar. 5 dil biliyorum. Sizde de öyle bir şey yaşadınız mı? Yani sizin gibi insanlara rol verilmediği için bir küskünlük var mı? Yani Tolga Bey'deki olduğu gibi o yurt dışına gitti, hatta cenazesinin bile buraya gelmesini istemedi.
Yani olabilir. İnsanlar vefa çok önemli bir şey. Vefa bir semt değil yani İstanbul'da. Vefa çok önemli bir şey. Ahde vefa derler yani. Geçmişte bu işlere çok emek vermiş insanlar olarak istemiyorum. Tabii ki yeni çocuklar olacak, yeni kızlar olacak, yeni erkekler olacak. Tabii ki çalışacaklar onlar. Onların da hakkı, çok iyi oyuncular var. Ben çok gıptayla bakıyorum yani ama insanlar monte edebilir. Eskilerden de bazı insanları. Bu çok güzel bir şey. Ben hala yolda giderken insanlar nasıl Engin Bey sizi ne zaman göreceğiz diye konuşuyorlar. Bu bir tabii ki yapımcının, yönetmenin elinde bir şey. Yani ekip işi bu.
Peki siz yani gerekli yatırımlarınızı yapmışsınız. İstanbul'da eviniz var, ailenizden.
Vallahi benim öyle fazla maddede gözüm yok.
Evet.
Hiçbir zaman da olmadı.
Evet.
Parayla pulla zaten işim olmadı. Yukarısı bana, Allah bana yettiği kadar verdi. Yetiyor da zaten. Allah'a çok şükür. Aç değiliz, açık değiliz. Allah en büyük bence mücevher sağlığımız. Sağlığımız yerinde olsun. Bak orada bir amca da düştü demin. Çok şey oldu, yardım ediyorlar neyse.
Evet. Peki normal bir yaşantınız var yani sıradan bir hayat yaşıyorsunuz artık, öyle diyebilir miyiz?
Yo, sıradan değil, gayet güzel. Eşimle, çocuğumla, arkadaşlarımla çok keyifli bir hayat yaşıyorum.
Yani sizi böyle filmlerde, kumsallarda ve şeylerde gördüğümüz için.
Ama bu bir... Yok yani kumsallarda, filmlerde oynamak yani ille çok iyi bir hayat yaşadığın anlamına gelmez sevgili Cenker'cim.
Gelmez mi?
Yani bu insanın ruhuyla, ruh yapısıyla ilgili bir şey. Yani o tür bir hayat değil de benim de gelip de burada bir bankta oturmam sokakta. Bir kahve alıp kahve içmem.
10 dakikada biter.
Gelen geçene bakmam. Benim için çok büyük bir zenginlik.
Peki o zaman da hani bir şey mi vardı size karşı? O filmleri oynarken de tatlı bir hayat sürmüyor muydunuz yani?
Tatlı bir hayat dedin, yine aynı hayatı sürüyordum. Ben sporculuktan yetiştim. Hiçbir zaman içkim sigaram olmadı. Yani kendime her zaman baktım.
İyi insanlarla arkadaşlık yaptım. Böyle şeyler benim bana güzel kapılar açtı. Dostluklar çok önemli. Dostluk yani burada dost al derler ya. İyi dostlara sahip olduğun zaman da kapıların hepsi açılıyor. Çok büyük bir kapıya da ihtiyaç yok. Hepimiz faniyiz yani bu dünyada. Hepimiz gelip geçeceğiz. Mal da yalan, mülk de yalan, al biraz da sana yalan.
Bir maneviyata yönelmiş gibi de bir şeyiniz.
Maneviyat olmadan zaten hiçbir şey olmaz yavrum. Hiçbir şey olmaz. Bak mezarlıklar padişahlarla dolu. Anladın mı? Yani bunlar da vardı, bunlar da yedi, bunlar da içti. Bunlar da hayatı sürdü ve gittiler. Hepimiz gideceğiz.
Peki,
Sonuç.
oradan bağlayalım o zaman. Hani mesela çok ünlü olmak isteyen, çok para kazanmak isteyen, deli dolu yaşamak isteyen insanlara bir öğüt mü var burada? Onu demek istiyorum.
Böyle bir öğüt yapıyorum. Yapsınlar. Sanatçılık yapsınlar, oyunculuk yapsınlar, güzel dizilerde oynasınlar. Ama hiçbir zaman kendilerinin bir dizi olmadığını, bir maddeden başka bir şey olmadığını, bu illüzyon hayatı fark edip sadece yaptıkları işi kullanmalarını hepsine tavsiye ediyorum. Biz bu beden değiliz. Biz hiçbir şeyiz. Biz madde de değiliz ama sonsuz bir ruh varlıkları olduklarını, önce insan olmaları gerektiğini herkes çok iyi bilsin. İyi de yok, kötü de yok. Tek bir şey var, birlik. Birlik. Herkesi sevmek, herkesi bir görmek ve onları sevmek diyorum. Sevin birbirinizi. Göreceksiniz bak dünya çok çok daha güzel size hizmet verecek. İyi günler.
Evet. Son olarak Tolga Savacı ile bir anınız var mıydı? Yaşadığınız bir...
Vallahi Tolga Savacı'yla çok güzel yani Hong Kong'da defilelere falan çıkardık. Keyifli anlar geçirdik onunla. Çok şeker çocuktu. Çok iyi sporcuydu. İyi bir stopçuydu. Kalbi çok güzeldi. Allah yolunu açık etsin diyorum, o kadar.
En son ne zaman görüşme fırsatı?
Çok çok uzun zaman oldu. Uzun zaman oldu.
Uzun zaman oldu.
Yani ben Tolga'yı görmeyeli herhalde bir 20 sene olmuştur diyorum.
Tamam Engin abi. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Çok sağ olun.